Herkese merhaba, ben Şenol, Mount and Blade Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Sonra Şenol büyük ordu niye bulamıyor? Bulamaz tabi. Arkadaşların hep söylüyor. Abi tek tek açmayayım. Yani genel olarak şöyle random birkaç tanesine tıklayayım. Oradan ana hikayeyi anlarsınız. Sadece ve sadece bu kişi hayatta kaldı. Aa bir dakika. Buraya sanki biri eklendi be. Şöyle beş satırdı bu. Ee, olabilir. Olabilir. Allah, tek tek uğraştırma beni ya. Yo, belki de yanlış hatırlıyorum. Bilmiyorum. Hepsine tek tek baktım. Kimse hayatta olmaması lazım. Buradan bakmadığım var mı acaba? <laughs> Bunlara var ya, lanet olsun orman kardeşleri. Yayında izleyenler hatırlayabilir. Gizli el. Bunlar paralı asker abi. Alıyorsun beş dakika sonra satıyor. Veriyorsun bir tane kale, satıyor. Tekrar sana geliyor. İkinci kaleyi veriyorsun, tekrar satıyor. En son hangisindeydi? Şu şerefsizlere mi? Aldım adamları iki kalesiyle, ki bizim verdiğimiz iki kaleyle geri aldım. Kaleleri elinden aldım. Sonra tekrar sattılar tabii, bir şey değişmedi de. Yani <laughs> neyse, sağlık olsun. Uzun lafın kısası şu anda abicim. Arapların son adamı kral. Paralı asker nasıl kral oluyor zaten? Ben anlamadım ki. Paralı asker değil mi bu ya? Klan Banu Kara. Ha yok yok, bunlar paralı asker değil. Galiba. Emin değilim. Hepsi bu adamın elinde. bir, iki, üç, dört, beş tane şehir, bir tane kale. Tek başına. Nereye savunuyorsun hocam? Allah'ını seversen nereye savunuyorsun? Zaten parçalıyor bütün şeyler, milletler bunların zavazingoları. Yapabileceği hiçbir şey yok. Bakalım ne oluyor? Diğerini parçalayamadım ya. Bizimkiler barış yaptı. Mavileri tamamen yok edecektim de. Zaten biliyorsunuz imparatorluğu tamamı gitti üçlü de.
Yeah!
Değişik değişik vallahi değişik bir oyun stili oldu bu. Açıkçası oyun stili bu değil. Onu söyleyeyim. Yani asıl oyun stili, evet bazılarına uyuz olabilirsin ama politikada oluyor böyle şeyler.
Horse move! Rider, follow me!
Yapacak bir şey yok. Şu tepeye çıkacaksın değil mi büyük ihtimalle?
Whoa!
Yo. Geliyorlar mı onlar? Yok, gelmiyorlar, tamam.
Horse archers! Forward! Move! Forward!
yüz elli metrede dursunlar ya.
Mountain forward!
Hatta biraz daha yakın. Crossbow'lar iki yüz iki yüz elli metreden rahatlıkla akıyorlardı da bu okçuların adam gibi... Aa, tipleri bak, yuvarlak çizmişler. Adam gibi bir şeyler yapabilmeleri için yüz elli metreye falan çekmek gerekiyor. Çok uzun mesafeden şey yapamıyorlar.
Cavalry!
Ne yapıyorsunuz?
Yeah! Whoa!
Olmadı yalan.
Gençler şunları bir alın aşağıya. Son krala bir kıyak geçelim.
Yeah! Cavalry! Follow me!
Güzel taktik oluyor ya böyle. Okçuları ilk başta diziyorum.
Mounted cavalry!
Okçular güzel bir tokatlıyor.
Go!
Bir saniye müsaadenizle gençler. Ondan sonra e, süvarilerle bir üstünden geçiyorum. Bir salıyorum. Sonra süvarileri geri çekiyorum. Şuradan ben bir geçeyim.
Riders! After me!
Tekrar takip ettiriyorum kendimi.
Horse archers! Forward!
Otlu atçı, oklu at, okçuları, oklu atçı, atlı okçu, atlı okçuları, atlı okçuları, oklu atçılar. İkisi de olabilir de atlı okçu daha mantıklı ya. Okçu sonuçta asıl ana meslek. Çekilin abi önünden. Bizimkiler bir iş görsün. Diyeceğim de ne kadar iş görüyor. Görüyor, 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 görüyor. O mızrağı bana sokma abi. O mızrağı bana sokma.
Cavalry attack!
Süvarileri tekrar yardır. Yani belli bir yerde sabit kaldıkları zaman bak şimdi şurada göreceksiniz zaten. Muhtemelen orada belli bir kişiyi ya bir tane aceminin ben elli tane süvariyi durdurduğunu gördüm ya. Mal gibi toplanıyorlar. Öyle bir sıkışık oluyor ki bak vuramıyorlar, görüyor musun? Öyle grup böyle büyüyor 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 dev gibi oluyor. Herkes birbirini ittiriyor, sıkıştırıyor. Kimse kimseye vuramıyor. Tamam mıyız gençler? Ya atın bazen ses çıkartıyor bazen çıkartmıyor. Ne yapıyorsun ya? Heh?
Soldiers!
Kim kaldı ki baba? Al şurada biri var. Ya süvarileri işte düzgün kullanmak lazım. Özellikle böyle dar alanlarda. Saldım bu saatten sonra bir şey olmayacağı için. Çok kendi hallerine bırakırsan sıkıntı ya. Acemi tutuyor, altı rank şey süvariyi falan öldürebiliyor. Neyse hadi bakalım. Ee, tahmin ediyorum direkt yeni bir tane ama işte yeni peşte ne olduğundan emin değilim. Normalde ilk zamanlarında bu şekilde doğradığın zaman tamam tuzaklı sıkıntı yok. Doğradığın zaman hemen yenisi oluşuyordu. Ama artık değişti iş. Krallık yok oluyor. De bu kadar şehri varken yok olur mu? O tartışılır. <coughs> Bu kadar çünkü şehir varken bir tane kralı ilk defa temizliyorum. Bakıyoruz abi.
Banu kullan... Tamam, yok oldu. Eyvallah. E, yok oldu. Ne oluyor o zaman? Şu Asera'ya baktın mı? Vipon mu? Taşak mı geçiyorsun? Oğlum ne alakası var? Bu geldi o zaman ha. Vallahi bu geldi. Ee, bir dakika. Şöyle baktığın zaman. Evet abi, o eklenen oydu. Ulan be. Vipon, Vipon'unki şekil olarak da şu. Kase şekli. Onu arada kaçırdım demek. Hayır, dediğim gibi şu bir tane fazlası yoktu. Hatırlıyorum, beş satırdı. Ona dikkat etmiştim. Eklenirse göreyim diye. Eklendi abi. Ee, Vipon Ortisya turnuvasını kazandı. Ne alakası var? Drummer Kalesi'nde gözükmüş otuz üç gün önce. O bilgiye göre hareket edilmez abi. Buralarda dolanıyordur muhtemelen. Onu da bulurum. Umarım. Ama büyük ihtimalle anında otomatik olarak diğer taraflardan birilerini çekecekler buraya ya. Aha, bir tane daha. Çocuklarımı göstereyim. <laughs> Ee, Şirol Bey. Kaç tane çocuğun oldu? dört, altı tane çocuğum var. Nizam en büyüğü iki yaşında. O çok büyümez ya bu yani. Tahmin ediyorum onu falan bile görmez. Çünkü temizlenir abi harita. Bazen savaş açıyorlar, bazen durduruyorlar. Orada biraz tabii problem oluyor da. Onun dışında sanmıyorum kalacağını. Neyse, ben şurada bir devriye atayım. Vipon'u bulabilecek miyiz? Ki haritanın tamamını ele geçirdiğim save'imde Vipon bizim ilk lordumuzdu. İlk kaleyi ona vermiştim yanlış hatırlamıyorsam. İki kalem vardı. Bir tanesini ona vermiştim falan şeklinde başlamıştım. Vipon tek başına eleman ya. Vipon ne yapacak? Vah vah, onun da mı kellesini uçuracağız şimdi? Tahmin ediyorum onun da kellesini uçursam otomatik olarak bir tanesi şey olacak. Hadi canım. Hadi. Ey, savaş açıp açamayacağımızı göreceğiz şimdi abi. Barış yaptılar. Lan dalga mı geçiyorsun ya? Biz burada yırtınıyoruz. Sen barış marış diyorsun ya. Of. Olmaz ki böyle. Şöyle bir daha bir tekrar kontrol. Aa, bir tane daha eklendi. Bu işin sonu yok abi. Bu işin sonu yok. Ben öldürdükçe bu ekleniyor ki ne eklendi onu da bilmiyorum. Yani Vipon'u öldürdüğüm zaman ortaya çıkacak ne eklendiği de. Bu işin sonu yok abi. Yani şehirleri varken bir yeri yok edemezsin ya. Hepsini aynı anda yakalasan bile yenisi geçiyor. Kuzeyitler'de yapmıştım onu. Son beş altı taneyi ele geçirmiştim. Dedim yeni patch'te belki düzeltmişler. Ya düzeltme derken o da düzeltme mi sayılır bilmiyorum ki. E tamam, bizim şimdi savaş mavaş yok mu? Yine barışa mı? Benim video çekmemi mi bekliyorsunuz oğlum?
Zaten bitikler abi. Hani bunun iki bini var. Bunun sekiz yüz kaldı garibim tek başına. Diyeceğim de tek de değil. Sturge ile barış yaptık ya. Şaka gibi ya. Son adam kaldı, bulamadım abi. Simir'i bulamadım. Bir tane adamları var ha. Bir tane klan, bir tane adam. Simir otuz yedi gün önce ovda gözükmüş. Ben bu ne lan o? Aa, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sağlık olsun diyelim, ne diyelim. Bakayım ben, belki yine bir savaş açarlar. Ya savaşsız da bir... Aha, yürü geç. Savaşsız da bundan bir şey çıkmaz. Yani ticaret üzerine yapılmış bir save olsa savaşmamış umurumda olmaz. Kervanlara saldırırsın falan, takılırsın öyle. Mutlu mesut yaşarsın. Hatta barış dönemleri senin için daha iyi bile olur. Hoş, teknik olarak kendin özgür klan olarak takılsan var ya. Her türlü yürürsün ya. Kendin özgür klansın. Hiç kimseye savaş açmadın. Sana savaş açan olur mu bilmiyorum. Hani hiçbir yere katılmıyorsun hiçbir şekilde. Akarın yok, kokarın yok. Kervanlarım var, dükkanlarım var. Ticaret yapıyorsun, olayın o. Banker gibi. Öyle yapanlar var bu arada. Hatta ilginç R P yapıyorlar falan. Hani oyundan bayağı içerik çıkartabiliyorsun da işte şu an bizim olayımız tamamen kelle avcılığı olduğu için savaş bekleyeceğiz. Diğer kalan tek lordu yakaladım. Haliyle sonu tahmin edeceğiniz üzere. Weapon'u da buldum. Kral katili Kingslayer. Şeyde vardı ya Game of Thrones'ta. Alem girme içeri, vallahi şehre saldırırım. Bu bir şaka değil, şehre saldırırım. Çık dışarı. Aha çıktı dışarı. Salak. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Abi full süvariyim be. Benden kaçacak adam daha doğmadı yani. Harbi doğmadı. Ah, ne olur. Harbi Kingslayer olduk artık, yeter. Kaçıncı kral ya? Bu şu save'de abartayım da on tane falan kral kesmişimdir ya. Temiz. Bakıyoruz abi. Bir tane daha ekledim mi lan? Ah, ekledi abi. Yakalandığı an ekliyor ya. Yakalandığı an ekliyor ya. Hangisini ekledi bilmiyorum. Bu ne oğlum? Ya bu kadar klan mı var oyunda? Ya klanları görebilir miyim klan? Kaç tane klan var? Yok edilenleri say- kaldıramıyoruz buradan ya. Düşman, müttefik, taraf. Nereden ekliyorsun bunları? Şaka gibi ya. Anında bir tane yapıştırıyor abi. Anında yapıştırıyor. Kaçarı yok. Kingslayer iş başında ama gel gör ki bunların da King'i bitmiyor. Bu öldürdüğümüz gibi piyasaya çıkacak. Muhtemelen tek kişilik bir klan. Muhtemelen işte, imparatorluktan kalanlar saldırın ya. İmparatorluktan kalanlar kesin.
Dokunmadı bile. Kaç? Ee, iki, dört. Yağdırın kardeşim. Bunları öldürmesem aslında alabilirim diyeceğim de. Oo. Adam shield block açtı. <laughs> Adam. Lan karar veremedim, kararsızlık kötü şey ya. Arkadan girip. Dur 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 dur, o benim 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 benim. Çekil önümden. Lorduna izin ver. Ah, çekilin. Ya he tamam, sen öldür. Die dog. Geçmiş olsun. Ee, iki, bir, üç gözüküyor da daha fazla adam var ya. Şöyle baktığın zaman galiba birlik olarak kalanları gösteriyor. Kaçanları göstermiyor. iki, bir, sıfır tamam. Hemen öldürelim bakalım sıradaki kral hangisi olacak. Lan Vipon. Kral adamdın. İyi adam ya. Yani krallığını aldın. Satmıyor. Lordlar bilmiyorum, ben arkadaş yaptım hepsini kendimle. Yani sürekli olarak kıyak geçtim vesaire. Neyse hepsi arkadaş listemde. Burada düşman listemde ne kadar varsa orada da arkadaş listemde var harbiden. Tam ters. Satmadı bu herif. En başından beri durdu bende yani. Bir tane mi ne kale verdim. Hepsi o. Sen kimsin ulan? Yine imparatorluktan. İki kişiler. Bitmiyor abi. Sonu gelmiyor bu işin. Ben anladım onu. Ee, Hüseyin Funk'ta gözükmüş. Bilmem neyde gözükmüş. Evet abi. Bir tane de bu eklendi. Neyse sıkıntı yok. Bunlarla da savaşa girdik. Asıl action şimdi başlayacak büyük ihtimalle. Çünkü bayağı iç içeyiz biz onlarla. Benim hiçbir şeyime saldırdıkları yok. Hoş onlarda da pek bir numara yok aslında. Baktığın zaman Vladinia'da şöyle bir bakalım. Ee, lider klan iki tane. Bunun iki, dört. Şöyle bakalım, burayı da temizledim bayağı bir. Oha, bunlar neyle savaş açtı lan? Ha, bırak al. Dert dert. Vay. Bunların hepsi savaşabiliyor mu emin değilim de. Sonuç olarak hepsini öldüreceğiz. Ee, sekiz, dokuz, on, on bir lord diyelim. Boş. on üç. Kaç tane lord kalmış burada ona bakayım hemen. on dört. on beş. Tekrarda bulamadım bir türlü. Ee, on altı. <laughs> on altı tane de bunda var. Ya muhtemelen bunlar da şey olacağı yok da. E kalesi alındı. Nerede o? Apkomer.
Ya oralarda değil. Şuraları falan diyorum ya ben. Şuradan geçiş de yok ya. İlla buradan geçmek zorunda kalıyorlar. Hani buralardan bir şey alırsam alırım herhalde. Umarım itelemiyorlar. Kime verdi lan o kadar seriyi? Oha. Seçimlere bakacaktım kime veriyor diye. Neyse abi ben kendi kalelerimi korumaya gidiyorum. Bakar mısın abi şu içeriye kadar girmiş herifler. Şuralar niye bizde değil? Bizde olmaması için hiçbir sebep yok. Aslında buralardan da bir şeyler alabilirim ha. Hı, iş yapar buralarda. Kaç kişi var acaba buralarda? Ya kale kuşatması falan biraz daha kaydetmek istiyorum ama çok kasıyor ya. Maalesef bir iki sıfır patch'inde de öyle aman aman düzeltilmemiş. dört milyon da para oldu. Ya ben bayağı kralım zaten. Zamanla da büyük ihtimalle bütün haritayı ele geçireceğiz. Bilmiyorum bu seri daha ne kadar sürer. <laughs> Onu da söyleyeyim. Yani bu saatten sonrası çünkü... Aha. Bir dakika bir dakika bir dakika. Allah'ım. Doğru mu görüyorum? Dertert. Blania'nın kralı. Ne yaptın müdür? Harbi Kingslayer. Oha bu kadar da kısmet olur. Nasıl önüme çıktı lan bu herif? Abi kusura bakma ya. Vallahi Kingslayer dedik. Bugün kaç bir bölümde? üç dört kral. beş. Bilmiyorum bayağı kestim. Anında yerine yenisi geliyor da. Kralın skill'leri biraz daha sağlam oluyor aslında. Kralı öldürmek bir yerde iyi. Orduları da sağlam oluyor. Yani onun yerine gelen haliyle klan lideri olduğu için ekstra buff'ı alıyor ama o kadar aman aman da değil ya.
Horse archers! Move! On my flank!
Bayağı da atlısı varmış lan götün. Ağaçlarda sıkıntı oluyor ya büyük olan. Arkanızı mı dönüyorsunuz lan bana? Bana arkanızı mı dönüyorsunuz? Ha? Sizi adi pislikler. Hepinizi yok edeceğim. Ne güzel çaktım lan hepsine. Sana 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 sana. Ya tamam size olsun diyeceğim de. Hı hı. Pampa sana kısmetmiş be. Vallahi. İstemeden oldu ama. Oho güzel vur. Maşallah maşallah. Nazar değmesin. Ah tam oturmadı. Neyse gençler şunları temizleyin. Bizim ok, okçular da orayı temizle. Oha.
Mountain! Kill them all!
Adamlar nerede oğlum?
Ne ara temizlediniz lan? Ha arkada. Ya ne var ne? Piçe bak piçe. Ne dürtükledin atımı ya. Atı da değiştirdim bu arada. Health'i biraz daha az. iki yüz kırktı ilk uzun zamandır kullandığım atın. iki yüz canlıyı aldım. Bunun hızı daha iyi ya. Yalnız ortada hala yüz yirmi bir tane adam var. Bir an göremedim onları. Gerimde kaldığı için. Bir iki adamımı alabilirler diye bakıyorum da galiba alamayacaklar ya. Çok seri ölüyorlar. Mızraklılar ya, ondan tırsıyorum. Özellikle atlı okçular arada sıkışıyor. Hiçbir zırhı yok atlarının. Savaş atı değil zaten kafadan. Hani süvariler upgrade etmek için savaş atı istiyor. Şeyler normal at istiyor atlılar. Sağlamları galiba yine savaş atı istiyor da geneli normal at istiyor. Health'leri onların da az oluyor ki armor zaten hiç yok. Adi pislik. Yine girdiler birbirlerine. Oğlum çözülün ya. Lan hiç kalmadı ki. Başka? Ne yaptı lan? Eğiliyor sandım abi bir anda. Bayağı eğiliyor sandım ya. Ya bu at da bir nasıl görüyor önünü onu da bilmiyorum ha. Hani at gözlüğü diye bir şey duyduk da. Bu bayağı maske ya. Neyse G Z abi. Bir kraldan keselim de bari tam Kingslayer olalım bölümlük ya. Derter. Kardeşim. Oyun başladığındaki hiçbir krallığın kralı sağ kalmadı. Bununla birlikte yanlış bilmiyorsam. Galiba hepsi öldü ya. Harbiden hepsi öldü. Satamıyorum abi. İlk şehirlere gidiyorum. Şehirlerde bir şey bulamıyorum. Yani satacak paraları yok. Bay bay. Fıçing. Geçmiş olsun, bu kral da gitti. Dur bakayım lan, şu şehirde belki vardır para. Yani bütün üst başı bir sat diyorum. Ticaret kaç param var? yirmi altı bin ne ya? Abi al şöyle satıyorum, paraları yok. Alamıyor kimse. Kaç paralık mal var orada bilmiyorum. Biriktikçe de birikiyor. <laughs> Çok gerekecek. Tek tek de satmayla uğraşmak istemiyorum. Şöyle bir yüz bin, yüz küsür binlik bir yer bulsam bulamadım bir türlü kısmete. Zeonika. Sende para var mı? Ticaret. yetmiş üç bin.
Dediğim gibi bilmiyorum kaç, kaç bin lazım oraya. Biriktikçe birikiyor. Tubilis. Orası neresi? Dubilis Kalesi. Dubilis Dubilis. Hala aşağıdan bir yerler alıyorlar ya. Oğlum burası zaten bizde değil miydi ya? Ha, Vlendinya almıştı orayı. Dur dur dur. dur. Biz alamamıştık orayı. Bunlar da savaş açtı Asera'ya. Biz zaten herifleri silerken onlar da aradan tırtıkladı bir iki bir şey. Onları geri alıyorlar herhalde. Şehri mi kuşat? Yok lan. Aa, bizim değil burası. Taşak geçiyorsun. Poros nasıl bizim değil ya? Ya yok artık ya. Ben kendim şehrime gideyim. Bayağıdır uğramadım şehirlerime. Bu taraftakilere doğru düzgün gitmedim hep. O tarafta savaş oluyor. Orada lordlar sürekli benim kaleleri darlıyor. Onları tokatlıyorum da lord da kalmadı ki darlayacak. Ee, ticaret. on dört bin. <laughs> Benim şehir hepten fakir. Acayip fakir. Çık çık çık. Bu arada şehirlerde ee, tımarlarda tabii. Refah seviyeleri en yüksek üçüncü şehir bende. bir ile iki kralda baba. Ah ah. Ee, kralın da bu arada on birinci şeyi geldi. Sahibe göre dizeyim. Yani bende de on bir parça mal var. Kralda da on bir parça mal var. Değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on var. Aa, on birincisi nerede? Ha, bir yerlere alınca veriyor ya, o arada da onda oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Kraldan fazla malım var. Kralları kesiyorum. Ha, tek kral bu arada bizim kral kaldı. Tabi onu tamamen unuttum ben. Bizim kral var. Jama. Orası neresi ya? Nereye işaretledi lan bu? Ha, aşağıda. Ya istemiyorum aşağılarda bir yer ya. Hiç oralara gidemem yani. Hiç yukarılarda. Umuyorum bana itelemiyorlar. Yok tamam. Bayağı bir lord var şimdi. Onlara bir şeyler veriyorlar doğal olarak. Ben de on bir parça yer olunca bana tekrar sıra gelmesi biraz zaman alır. Lan oğlum yürü ya. Özürlü gibi geri dönmeye çalışıyor. Manyak. Lan! Orduya katılmışlığımız mı var bizim? Her seferinde geri dönmek nedir? Aha, duydum ki eski dostun. Ya bırak kalsın burada ya. Ne hali varsa görsün. Ne yapacağım onu? Şundan bahsediyor benim eleman da. Bir alta yaradığı yok. Ordu kur diyebilirim onlara da. Avanak avanak da dolanırlar yani. Abi şöyle bir yüz elli binin falan olsun. otuz bin ne ya? Ben anlamadım. Ben, bayağı para oluyor normalde şehirlerde. Galiba çok mal sattım diye mi ben başından beri hiç para birikmedi çözemedim ya. Bayağı yok yani. Paraları yok şehirlerin abi. Züğürt'ün önde gidenler.
Haritada benden zengin adam da olmayabilir. Kral hariç. Kralın bir parasına bakmak lazım aslında. Ne kadar parası var. Monchang'da vardır o, o götte para vardır. Kirli çıkı. Ya kırk üç bin ne ya? Al bari şunları al ya. Şu tarafları satabilmişliğim var biraz. Ee, develerim mevelerim var ya. Şuraya bak. Arap öldürmekten. Hiçbir şey satmayla uğraşmadım. Benim eğerden bir tane daha var. Ya dediğim gibi abi şu haliyle hani savaş yapacak adam da yok. Onun için hani lay lay lomuna ben arada girerim. Belki bölümde atarım da ne kadar daha devam eder bilmiyorum abi. Kingslayer olarak. Belki işin sonunu falan o kadar oynarsam işin sonunu gösteririm. Veyahut da benim diğer save'deki işin sonunu gösteririm. Onun için de bölüm çekilebilir. Orada kralları keseriz. Orada lordlar kaldı. Ama onun dışında gördüğünüz gibi vaziyet normal ayarda biraz işi bilince çok zayıf oluyor. Hakikaten kolay yani. Gerçekçi yapıp kendi krallığını kurmayacaksın. Hani yine başka krallığa kendini yaslayınca bir halt olmuyor. Yani şu kırmızılar da benim bu kuzeyitlerden hesabını yapın. Güç dengesi zaten astronomik. Aa, bir krallık daha mı gitti? Yo, zaten üç imparatorluk gitti. Şunları öldürem. Battaniye'yi hiç öldüremedim zaten ya doğru düzgün. Yani doğru düzgün derken Battaniye'de Aa, bu duruyor dört tane. Bu duruyor beş. Bu duruyor altı. Bu duruyor yedi. Bu duruyor sekiz. Bu var zaten. dokuz, on. Bunlar doğru düzgün savaşmadı bile. Çok çabuk yalan oldular. Yani yalan oldular derken bayağı bir şeyleri de vardı. Saldırmıyorlar. Niye bilmiyorum. Hala ben kendim savaş açıp açamayacağımdan bile emin değilim. Ona bile bakmadım. Neyse böyle bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.